Suriye. Sadece adını söylemek bile, çatışma ve yıkım görüntülerini akla getiriyor. Yıllardır süren iç savaşın izleri, her köşede kendini belli ediyor. Çoğu kişinin kaçınacağı bir yer, terk edilmiş sokakları ve harap olmuş binalarıyla, turistlerle dolu İstanbul sokaklarının tam zıttı. Ama Suriye beni çağırıyordu. Bu çağrıya kayıtsız kalamazdım. Tarihi, modern dünyanın gürültüsü arasından fısıldıyordu. Elbette bir terslik vardı. Bu topraklar, medeniyetin beşiği olarak bilinirken, şimdi sessizliğe bürünmüştü. Suriye, özellikle benim gibi Türk vatandaşları için yakın zamanda sıkı vize şartları getirmişti. Bu şartlar, ülkeye girişin ne kadar zor olduğunu gösteriyordu. Maliyeti cüzdana bir darbe gibiydi, vize ücretleri ve diğer masraflar oldukça yüksekti. Siyasi gerçeklerin sert bir hatırlatıcısıydı. Bu topraklarda yaşanan çatışmalar sadece fiziksel değil, aynı zamanda ekonomik ve politik bir yük de getirmişti. Yine de Suriye'nin cazibesi karşı konulamayacak kadar güçlüydü. Ücreti ödedim, belgelerimi hazırladım ve yola çıkmaya karar verdim. Tarihin kalbine yapılacak bir yolculuk için küçük bir bedel. Uçuş kısaydı ama zihnimdeki düşünceler uzun bir yolculuğa çıkmıştı. Zihnim beklenti ve endişeyle yarışıyordu. Şam'a inerken hava ağırdı, tarihin ağırlığı ve dile getirilmemiş çatışma öyküleriyle yoğundu. Bu bir tatil değildi. Bu bir hac yolculuğuydu. Her adımda geçmişin izlerini ve bugünün gerçeklerini hissediyordum. Suriye sadece bir ülke değil, aynı zamanda bir zaman yolculuğuydu. Şam. Bu kadim şehir, binlerce yıl boyunca medeniyetlerin beşiği olmuştur. Yeryüzünde sürekli yerleşim gören en eski şehirlerden biri. Tarihin her döneminde önemli bir merkez olmuştur. Havanın kendisi, geçmiş imparatorlukların yankılarıyla doluydu. Her köşe başında, her taşta, her sokakta tarihin izlerini görmek mümkündü. Sokaklara adım atmak, bir tarih kitabının sayfalarının baharat kokusuyla, dillerin mırıltısıyla, antik duvarların modern dünyaya karşı meydan okuyarak duruşuyla canlandığı bir tarih kitabına adım atmak gibiydi. Her adımda, geçmişin ve bugünün iç içe geçtiği bir yolculuğa çıkıyorduk. Zamanın ve deneyimin yıprattığı rehberimiz, bilge bir gülümsemeyle bizi karşıladı. Onun rehberliğinde, şehrin gizli kalmış hikayelerini keşfetmeye başladık. Geçmiş nesillerin bilgeliğini yansıtan gözlerinde derin bir hüzün ama aynı zamanda bir umut parıltısı vardı. Bu gözler, Şam'ın tarihini ve geleceğini anlatıyordu. Şam'dan bir evladın saygısıyla bahsetti. Sözleri görkemli bir geçmişin ve çatışmanın gölgelediği bir bugünün resimlerini çizdi. Onun anlattıkları, şehrin ruhunu ve insanlarını daha iyi anlamamıza yardımcı oldu. Şam, sadece bir şehir değil, aynı zamanda bir hikaye, bir yaşam biçimiydi. Emevi Camii.
İslam mimarisinin bir simgesi, avlusu zamanın geçişine tanıklık eden bir yapı. Yüzyıllar boyunca fısıldanan duaların yankılarıyla çevrili orada dururken, tarihin ağırlığını omuzlarımda hissettim. Burası sadece bir cami değildi. Hristiyanlık, Musevilik ve İslam'ın iplikleriyle dokunmuş bir inanç halısıydı. Hava, yıpranmış seccadelerin toprak kokusuyla karışan yoğun bir tütsü kokusuyla doluydu. Işık, vitray pencerelerden içeri akıyor, duvarları süsleyen karmaşık mozaiklere ruhani bir parlaklık veriyordu. Bir an için dış dünyanın kaosu kayboldu ve geriye kalan tek şey, inanın dinginliğiydi. Eski Şam'ın kalbindeki hareketlilik. Dar sokaklardan ve gizli avlulardan oluşan labirent gibi bir ağ olan çarşı, hayat doluydu. Burada tarihin ağırlığı daha hafifti, yerini ticaretin enerjisi, çocukların kahkahaları, taze pişmiş ekmeğin aroması almıştı. Görme, duyma ve koklama duyularımızla başa çıkamayarak bu labirentte dolaştık. İpekler ve baharatlar, parfümler ve çanak çömlekler, her tezgah şehrin ruhuna bir bakış sunuyordu. Yüzleri yaşamlarının öyküleriyle kazınmış satıcılar, bizi açık kollar ve sıcak gülümsemelerle karşıladı. Dirençleri, Şam'ın kalıcı ruhunun bir kanıtıydı. 5. Bölüm. Halep, çatışmanın izleri, kırılmamış ruh. Halep'e giden yol uzundu, manzara çatışmanın izleriyle doluydu. Bir zamanlar görkemli olan şehir, şimdi savaşın yaralarını taşıyor, çatışmanın insani bedeline dair acı bir hatırlatma olarak duruyordu. Binalar harabeye dönmüştü, cepheleri unutulmuş anılar gibi ufalanıyordu. Yine de, yıkımın ortasında bile hayat bir yolunu bulmuştu. Çocuklar molozların arasında oynuyor, kahkahaları paramparça olmuş sokaklarda yankılanıyordu. Yüzleri endişeyle kazınmış esnaflar, kapılarını açmış, dirençleri zorluklar karşısında bir umut ışığı olmuştu. 6. Bölüm, Direncin Tadı, Halep'te Yemek ve Paylaşım. Küçük, bir aile işletmesi olan bir restoranda yemek yemek için oturduk. Sade ama lezzetli yemekler, dil engelini aşan bir sıcaklık ve cömertlikle servis edildi. Hikayelerimizi paylaştık. Bozuk Arapçamız onların tereddütlü İngilizceleriyle karıştı. Yemek paylaşma eyleminde Halep'in gerçek ruhunu gördüm. Onların direnci sadece hayatta kalmakla ilgili değildi. İnsanlıklarına, geleneklerine, hayal edilemez kayıplar karşısında bile neşe kapasitelerine tutunmakla ilgiliydi. 7. Bölüm, Palmira, Görkemin Hayaletleri. Palmira. Sadece adı bile bir hüviyet ve hayranlık duygusu uyandırıyor. Çöl rüzgarı, antik medeniyetlerin, yükselip düşen imparatorlukların, şimdi harabeye dönmüş bir zamanların gelişen metropolünün hikayelerini fısıldıyordu. Yıkım yürek burkucuydu. Bir zamanlar Palmira'nın ihtişamının sembolü olan ikonik kemer, şimdi paramparça olmuş, savaşın anlamsızlığına sessiz bir tanıklık ediyordu.
Kalıntıların arasından yürüdük, ayak seslerimiz sessizlikte yankılandı, tarihin ağırlığı üzerimize çöktü. 8. Bölüm, Umut Tohumları, Bir Rehberin Palmira için Hayali. Palmira'nın gölgesinde büyüyen genç rehberimiz, şehrin geçmişinden elle tutulur bir üzüntüyle bahsetti. Ama sesinde bir umut ışığı, bu harabede bile hayatın bir yolunu bulacağına dair bir inanç vardı. Yeniden inşa planlarından, Palmira'yı eski ihtişamına kavuşturmaktan bahsetti. Sözleri, insan kalbinin boyun eğmez ruhunun en karanlık zamanlarda bile daha parlak bir geleceğe olan sarsılmaz inancının bir kanıtıydı. 9. Bölüm, Direnç Üzerine Düşünceler, Suriye'nin Kalıcı Ruhu. Suriye'den ayrılırken tarihinin ağırlığını, çatışmasının izlerini ama en önemlisi de halkının kalıcı ruhunu yanımda götürdüm. Bu topraklar binlerce yıllık medeniyetlerin beşiği olmuş, kültürlerin ve dinlerin kesişim noktasıdır. Her köşesinde, her taşında geçmişin izlerini görmek mümkündür. Ancak bu izler sadece birer hatıra değil, aynı zamanda halkının direncinin ve umutlarının birer sembolüdür. Şam'ın antik sokaklarından Halep'in savaştan yıpranmış sokaklarına kadar insan ruhunun direncine tanık oldum. Bu şehirler, tarih boyunca birçok zorluğa göğüs germiş, her seferinde yeniden ayağa kalkmayı başarmıştır. İnsanlar günlük yaşamlarına devam ederken, geçmişin acılarını ve geleceğin belirsizliklerini omuzlarında taşırlar. Ancak bu yük onları yıkmak yerine daha da güçlendirir. Suriye, tarihin sadece bir kitaptaki bir hikaye olmadığının sert bir hatırlatıcısıydı. Halkının kalbinde ve zihninde yaşıyor. Gelenekler, kültürel etkinlikler ve günlük yaşamın küçük anları bu halkın kimliğini ve direncini şekillendirir. Bir aile yemeği, bir festival ya da çocukların oyunları bu toprakların ruhunu ve enerjisini yansıtır. Umutun kalıcı gücünün, hayal edilemez zorluklar karşısında bile daha parlak bir geleceğe olan sarsılmaz inancın bir kanıtıdır. Geçici sınıflarda eğitim gören çocuklar, yeniden inşa edilen şehirler ve umut dolu topluluklar, bu inancın somut örnekleridir. Her bir birey, geleceğe dair umutlarını ve hayallerini canlı tutar. Suriye bana en karanlık zamanlarda bile insan ruhunun dayanabileceğini, yeniden inşa edebileceğini ve tekrar umut bulmanın bir yolunu bulabileceğini öğretti. Bu topraklarda her bir bireyin hikayesi, direncin ve umudun birer yansımasıdır. Yeniden inşa edilen evler, topluluk bahçelerinde ekilen tohumlar ve paylaşılan hikayeler, bu ruhun canlı örnekleridir.